Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş ve İşçi Bulma Kurumu'nun işsizlere istihdam sağlayamaması üzerine yeni çözüm yolları arıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yaşar Okuyan, özel iş bulma bürolarına izin verilmesi için çalıştıklarını açıkladı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yaşar Okuyan, İş ve İşçi Bulma Kurumu Bölge ve Şube Müdürleri toplantısında istihdam oranlarına ilişkin bilgi verdi.
Sevk ettiğimiz yasa ile ilgili bilgi sunacağım. Avrupa ülkelerinde yüzde altmış beşlerde olan iş gücü katılım oranı ülkemizde yüzde kırk sekiz nokta yedidir. İşsizlik oranı yüzde yedi nokta üç, eksik istihdam yüzde altı nokta dokuzdur. Bu ikisinin toplamı atıl iş gücü oranı da yüzde on dört nokta ikiyi bulmaktadır.
Okuyan, Türkiye'deki işsiz nüfusun genel durumunu anlattı.
Genç nüfus, genç nüfus işsizlerin çoğunluğunu oluşturmaktadır. İşsizlerin <clears throat> eğitim düzeyi maalesef düşüktür. İşsizlerin yarısından çoğu ilkokul mezunudur.
Okuyan, İş ve İşçi Bulma Kurumu'nun ise istihdam yaratma işlevini yitirdiğini kaydetti.
Bugün gelinen noktada kurum, işsize iş bulma ve işverene işçi bulma fonksiyonunu kesin olarak yerine getirememektedir.
Okuyan, meclise sevk edilen yasa tasarısıyla Avrupa Birliği normlarında istihdam kurumu oluşturmayı ve özel istihdam bürolarının kurulmasına yasal olanak tanımayı amaçladıklarını söyledi.
Kurum, iş gücü yetiştirme kursları, ısmarlama eğitimi hususlarla ilgili şu anda söylemesi